Hatmi Hacegan. Hatme, cemaatle toplu halde yapılan bir halka zikridir. Halka halinde zikir yapmak, Kur'an ve sünnette tavsiye edilip övülmüştür. Kur'an-ı Kerim'de sabah akşam dua, ibadet ve zikir edenlerle beraber bulunmaya şöyle teşvik edilmiştir. Resulüm, sabah akşam Rablerine onun rızasını isteyerek dua, ibadet ve zikir edenlerle birlikte bulunmaya candan sabret. Dünya hayatının süsünü isteyerek gözlerini onlardan çevirme. Kehf Suresi yirmi sekizinci ayet. Bu ayet indiği zaman Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kimseleri araştırmak için mescide çıktı. Mescidde zikreden bir topluluk buldu. Bunlar elbiseleri eski, fakir ve garip Müslümanlardı. Onları görünce hemen yanlarına oturdu ve ümmetim içinde benim kendileriyle birlikte olmamı emrettiği kimseleri yaratan Allah'a hamdolsun buyurdu. Bu ne büyük bir tevazu ve edep örneğidir. Elbette Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendileriyle birlikte olması emredilen kimselerden her yönüyle üstündü. Fakat Yüce Allah bu emirle önce onların oluşturduğu zikir meclisinin faziletini gösterdi, sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüksek tevazuunu bize gösterip kendisini örnek almamızı istedi. Ayrıca Resulullah Efendimizin onların içlerinde bulunup kendilerini şereflendirmesi ve onlara feyiz vermesi için bu emri verdi. Bir rivayette Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescidde zikredenlerin yanına gelerek sizin üzerinize Allah'ın rahmetinin indiğini gördüm. Ona sizinle ben de ortak olmak istiyorum buyurdular ve halkaya oturdular. Resulullah Efendimiz bir defasında cennet bahçelerine uğradığınızda oralardan çokça istifade edin buyurdu. Ashab-ı kiram cennet bahçeleri neresidir diye sorduklarında Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zikir halkalarıdır buyurdu. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescidde halka şeklinde toplanmış bir grup ashabının yanına uğradı. Onlara burada ne yapıyorsunuz diye sordu. Halkadakiler Allah'ı zikrediyoruz. Bizi İslam'a ulaştırdığı ve ihsanlarda bulunduğu için ona hamd ediyoruz dediler. Resul-i Ekrem Efendimiz onlara Allah için soruyorum, siz gerçekten bunun için mi oturdunuz diye sordu. Sahabiler vallahi biz ancak bunun için oturduk dediler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanlış anlamayın, ben sizi suçlamak için yemin etmenizi istemedim. Bana Cibril geldi ve haber verdi ki Allah sizinle melekleri yanında övünmektedir.
Şu müjde de önemli. Herhangi bir topluluk sırf Allah rızası için toplanıp Allah'ı zikrederse, görevli bir melek semadan onlara şöyle seslenir. Günahlarınız affedilmiş olarak kalkın. Hiç şüphesiz günahlarınız iyiliğe çevrildi. İşte halka şeklinde yapılan hatmi hacegan da bu övülen zikir çeşitlerinden biridir. Görüldüğü gibi halka halinde cemaatle zikir yapmak övülmüş fakat halkada ne okunacağı konusunda bir şey belirtilmemiştir. Bunun için zikir sayılacak şeylerden ne okunsa zikir yapılmış ve bu müjdeye ulaşılmış olur. Hatmede okunan zikir ve dua çeşitleri de sünnet-i seniyyeden alınmıştır. Hatmeyi bugünkü usul üzere Abdülhalik-ül Gücdüvani Hazretleri tertip etmiştir. Hatmi Hacegan diye de anılır. Hacegan, ulu zatlar, efendiler, büyük hocalar demektir. Hatmi Hacegan, büyük velilerin tertip, talim ve tatbik ettiği hatim demektir. Bu zikre hatim ve hatme denmesinin bir sebebi şudur. Bu yolun büyükleri, müritleriyle bir meclis kurduklarında toplantıyı bu zikirle bitirirlerdi. Onlara has bir uygulama olarak bu zikre Hatmi Hacegan denmiştir. Bu zikirlere hatim denmesinin bir diğer sebebi içinde okunan Fatiha ve İhlasların hatim sevabına denk olmasındandır. Çünkü Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İhlas suresini üç defa okuyan kimsenin Kur'an'ı bir kere hatmetmiş gibi sevap elde edeceğini müjdelemiştir. Büyük hatmede toplam bin defa İhlas suresi okunmaktadır. Bu da üç yüz otuz üç Kur'an hatim sevabına denktir. Onun için büyükler bu zikre çok önem vermişlerdir. Öyle ki çok ciddi bir hastalık ve ağır yolculuk halleri hariç bütün ömürleri boyunca bu zikri hiç aksatmamışlardır. Hatme, Nakşibendi yolunun büyüklerinin tercih ve tatbik ettiği usul üzere yapılır. Büyük hatme ve küçük hatme olmak üzere iki kısımdır.